Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda da İslamiyet öncesi Türk tarihinin kültür ve medeniyet kısmına birlikte bakacağız. Yine notlarımız bizde olacak. Notlarımızda yine konunun en önemli noktaları özet bir şekilde karşınızda olacak. Vakit kaybetmeden hemen konumuza geçelim. İslamiyet öncesi Türk tarihi dediğimizde ilk olarak kültür ve medeniyet kısmına bakacağız ki orada da devlet yönetimi karşımıza çıkıyor. Devlet yönetimi dediğimizde sorularda illaki ilk olarak karşımıza çıkacak olan kut yetkisidir. Kut inancı devleti yönetme yetkisinin hakana, hükümdara, Tanrı tarafından verildiğine inanılan kan bağı yolu ile hanedanın tüm erkek üyelerine geçtiğine inanılan yetkidir. Dikkat edin, hanedanın bütün üyelerine değil, sadece tüm erkek üyelerine geçiyor. Hangisi kut yetkisiyle ilgili yanlış bir bilgidir diye bir soru sorulur. Hanedanın bütün üyelerine der. Hayır, sadece tüm erkek üyelerine aittir. Dikkat edin. Devlet hanedanın ortak malıdır bu yetkiden dolayı. Hanedandaki tüm erkeklerin tahta çıkma hakkı vardır. Tahta kimin geçeceği de belli olmadığı için taht kavgalarına, devletin parçalanıp yıkılmasına yol açabilir. Olumsuz bir yönü var. Bununla birlikte yönetme hakkını hükümdar kimden alıyor? Tanrı'dan alıyor. Hükümdarı kim seçmiş oluyor? Tanrı seçmiş oluyor. Yani hükümdara karşı çıkmak bir yerde Tanrı'ya da karşı çıkmak gibi olacağı için halk üzerinde hükümdarın otoritesini arttırır. Bu da olumlu yanı olarak ifade edilir. Boylar Federasyonu nedir? Amerika Birleşik Devletleri aklınıza gelsin. Eyaletlerden oluşuyor biliyorsunuz. Eyaletler iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde başkent Washington'a bağlı. İşte Boylar Federasyonu da Türk devletlerinde boyların iç işlerinde serbest, dış işlerde merkeze bağlı olduğu ve birçok boyun birleşmesiyle devletlerin ortaya çıktığı sistemdir. Mesela Karahanlılar, Karluk, Yağma, Çiğil ve Tuhsi boylarının birleşmesiyle kurulmuştur. Tabii ki boy beyi ile hükümdar arasındaki anlaşmazlıklar, problemler, boyun devlete isyan etmesi de yine merkezi otoriteyi sıkıntıya sokar.
İkili teşkilat, devlet doğu batı, sağ sol olarak ikiye ayrılır. Doğuda Hakan, hükümdar oturur. Gücün kaynağı doğudur. Güneşin doğduğu yer doğudur. O yüzden o doğudadır. Devlet büyüdükçe batıya da Yabgu ünvanıyla kardeşini gönderir ve devlet iki koldan yönetilir. Amaç yönetimi kolaylaştırmaktır. Ama batıdaki kardeşin de kendi ordusu, kendi sistemi olduğu için aralarında çıkacak olan problemler, anlaşmazlıklar devletin bölünmesini ve devletin yıkılışını hazırlar ki bu da yine merkezi otoriteyi olumsuz olarak etkiler. Peki Hakan'ın görevleri nelerdir? Halkı adaletli bir şekilde yönetmek ki törenin değişmezlerinden biri de adalettir. Halkın refah ve huzurunu sağlamak, sosyal devlet anlayışı, halkın ihtiyaçlarını karşılamak, kurultaya, orduya başkanlık etmek ve töreyi uygulamaktır ki hükümdar da töreye uymak zorundadır. Yorum sorularında çok çıkar. Hükümdarın yetkileri sınırsız değildir. Ve dikkat ederseniz hükümdarın dini yetkileri yoktur. Yani bir teokratik devlet yapısı yoktur. Hükümdar kut sahibidir. Ülük ya da ülüş denilen sistemle geliri halka eşit olarak dağıtır. Hatta büyük seferler sonucunda hanı yağma geleneği diye bir şey vardır. Hükümdarın elde ettiği ganimetlerin bir kısmı da halka dağıtılır. Çok zenginleşip halktan kopmasın diye, bakın ne kadar ince bir ayar var. Bununla birlikte güç, savaşlarda başarılı olacak güç sahibi olma özelliklerine sahiptir. Hükümdarlar Han, Hakan, Kaan, İdikut, İlteber, İlteriş, Tanhu ve Şanyu gibi ünvanlara sahiptir ki bakın kutla bitiyorsa zaten hani kut yetkisinden uyanın hükümdar ünvanı. İl ne demek? İl de Türklerde devlet demek, o da hükümdar ünvanıdır. Hadi bu küçük ipuçlarından uyanın. Hükümdar ünvanı olduğuna dair. Hükümdarlık sembolleri ota yani çadır, örgin, tuğ, kılıç, kemer, yay, berge yani kamçı, davul ve sorguçtur arkadaşlar. Ok değildir. Ok hükümdar ünvanı değildir. Çok karıştırılıyor. Ok bağımsızlıktır. Oksuzluk, bağımsızlık olarak geçer. Devlet yönetiminde hükümdarın eşi olan Hatun yani Katun'da yer alır. Kurultayda yer alır. Gerektiğinde elçi kabul eder ve devlete başkanlık yapar. Tıpkı Hititlerde Tavananna adlı kraliçenin olduğu gibi.
Kurultay, toy ya da kengeş. Devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclistir. Hakan, Hatun, Tigin dediğimiz şehzadeler ve boy beyleri katılır. Sadece hükümdar olmadığı için boy beylerinin de bulunması, birçok farklı fikrin burada konuşulması, tartışılması demokrasinin de bir göstergesidir. Şaman denilen din adamlarının katılmaması klasik bir bilgidir. Bu da dine dayalı devlet olmadığını, laik yapıyı gösterir. Son söz hükümdara aittir. Tıpkı Hititler'deki Pankuş Meclisi'nde olduğu gibi, yani kurultay bir danışma meclisidir. Hükümdar töreye karşı çıkarsa kurultay tarafından görevden alınabilir. Kurultay para basmadan vergi toplamaya, nüfus sayımı yapmaya, askeri kararlar, savaş kararı, törede değişiklik yapma gibi görevlere sahiptir. Yönetim ile ilgili kararları Aygucu yani vezir başkanlığındaki Ayukı yani hükümet alırdı. Bunu da unutmamak lazım. Başka ne gibi devlet görevlileri var? Arkadaşlar bu kısım tamamıyla AYT ve KPSS'ye hitap ediyor bilgi sorusu. Aygucu, Başbakan, Ayuku, hükümet, Apa Tarkan, hani Apa bakan olarak da sivil yönetici olarak da geçiyor. Tarkan daha çok komutan olarak geçer. Tudum vergi memuru, tutuk askeri vali, emçi otacı, doktor, subaşı yine ordu komutanı olarak geçer. Ağırlık, yumuşak G ile de yazılıyor bu, hazine görevlisi. Bitikçi, tamgacı, damgacı benziyor zaten. Yazışma işleri. Bu Türk İslam devletlerinde pervaneci, Osmanlı'daki nişancının görevlerine benzeyen görevlere sahip. Yarlığı, ferman, şad, sivil vali, ilteber, erkin, yüksek devlet memuru olarak da geçer. Tüz, yöneten ile yönetilenler arasında sözlü antlaşma olarak geçer. Orun kurultayda her boyun oturacağı sabit yerdir. Tabii ki devlet yönetiminde töre etkili. Törenin dört değişmezi var. Könilik, adalet, uzluk, iyilik, tüzlük, eşitlik, kişilik, insanlık. Töre değişebilir ama bu dört unsur değişmiyor arkadaşlar. Orduya gelelim. İlk düzenli ordu daha önce de görmüştük. Asya'nın hükümdarı ki en parlak dönemini yaşatan Metehan tarafından kurulan onluk sistemdir. Bugünkü sistemin temelleridir. Metehan'ın tahta çıkış tarihi olan milattan önce 209'da bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın kuruluş tarihidir. Ordu millet anlayışı vardır. Herkes askerdir. Kadınlar da askerlik yapar ki İskitlerde Amazon kadın savaşçıları var demiştik. Türkler kendi devletlerinde paralı askerlik yapmasa Peçeneklerdir, Uzlardır, Bizans'ta yapmıştır ama kendi devletlerinde değil.
Hilal, Turan, sahte ricat, savaş taktiğidir meşhur. Yelme keşif birliğidir, özellikle Göktürklerde geçer. Tirkeş okçulara verilen isimdir. Yatgak eski Türklerde gece bekçisi, Turgak gündüz nöbetçisidir arkadaşlar. Dini inanca baktığımızda totemizm en eski inanç olarak geçer. Bazı hayvanlar kutsal kabul edilir ki kurt gibi bu kutsal objelere de totem ya da ongun denir. Terminoloji önemli arkadaşlar. Bilgi sorusu gelirse bu terimlerden gelir. Doğalar kültü tabiat varlıklarının kutsal kabul edilmesidir ki dağ, tepe, ırmak ve benzeri. Atalar kültü, ölen ataların ruhları kutsaldır, kendilerine yardım ettiğine inanırlar ve ölen ataları için kurban keserler, hatta kanlı gözyaşı dökene kadar da ağıt yakarlar. Şamanizm doğaüstü güçlere inanılır. Şaman Kambaksı din adamı olarak geçer ki az önce de söyledik, din adamının kurultayda yeri yoktur. Şifacılık, büyücülük tarzındadır biraz şaman denilen din adamı. Gök tanrı inancı. Arkadaşlar bu inanç sisteminin adından aslında ne olduğunu anlarsınız. Tanrı nerede? Gökte. Tanrılar değil, tek tanrı var. Tanrı gökteyse elle tutulup gözle görülebiliyor mu? Hayır, yani putperestlik yoktur. Gök tanrı inancı arkadaşlar yaşam tarzına da uygundur. Tanrı göktedir, Tanrı her yerdedir. Türkler de göçebe olduğu için hani yaşam tarzıyla da uygunluk arz eder. Ahiret inancı vardır. Uçma, cennet, tamu, cehennem inançları vardır. Yu adı verilen cenaze törenleri ve yu aşı vardır. Ölüler kurganlarıya eşyalarıyla birlikte gömülür ki bu ahiret inancı olduğunun bir göstergesidir. Bir de öldürdüğü kişi oranında diye geçer. Bal bal denilen mezar taşları dikilir ki 30 santimden 3 metre arasında değişebilir ki insan şeklindedir balballar. Bu da heykelcilik sanatının geliştiğinin bir kanıtıdır. Sorularda illaki çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Hukuk. Sözlü hukuk kuralları yani töre vardır. Töre, gelenek, görenek, hakan emirleri ve kurultay kararlarına göre değişir. Töre hükümleri zamanın koşullarına göre değişebilir ki 4 ana unsurun değişmediğini söylemiştik zaten. Burada işte adalet, könilik olacak. Yanlış yazmışız. İyilik, uzluk, faydalılık, eşitlik, tüzlük hariç bunlar değişmezleri. Hakan dahil herkes töreye uymak zorunda. Yine daha önce söyledik, sorularda çok çıkar. Hükümdarın yetkileri sınırsız değildir. Hukuk, kanun üstünlüğü vardır da denir.
Töreyi yazılı hale getiren, ki güzel bir bilgi sorusu olur bundan, Uygurlardır. Göçebe yaşamdan dolayı da uzun süreli hapis cezaları yoktur. Ağır suçlar idam, hafif suçlar para cezasıyla cezalandırılır. Sosyal hayat, bu da son yıllarda çok çıkıyor. Töre eşitliği savunur. Sosyal devlet anlayışı vardır, halkını koruyan, gözeten. Özel mülkiyet yoktur. Otlak alanlar vardır. Herkese aittir, devlete aittir. Yani göçebe yaşamdan dolayı toplumsal sınıflaşma, tabakalaşma, kölelik yoktur. Topluma oluşturan birimler küçükten büyüğe ki çıkmış sınav sorusudur bu. Oguş, Uruk, Boy, Budun ve Budun'un başına da hükümdar geçerse il denilen devlet ortaya çıkmaktadır. Monogami, tek eşli evlilik vardır. Egzogami, aile içinden değil, aile dışından evlilikler yapılır. Yazı, dil, edebiyat arkadaşlar, alfabeleri biliyorsunuz. İslamiyet öncesi Türk tarihinde Göktürk alfabesi ve Uygur alfabesi var. Hani bunları baştan söyleyeyim. Çok bilinmedik noktalar değil. Edebiyatta sözlü edebiyat. Sav atasözü, sagu, ağıt, koşuk da kopuz eşliğinde ozanların atışmasıdır, söylenen şiirlerdir. Destanlar sorulabiliyor, eşleştirmeli soruluyor genelde. Hangisi yanlış eşleştirilmiştir şeklinde. İskitler Şu ve Alper Tunga, Hunlar Oğuz Kağan ki Oğuz Kağan'ın Metehan olduğu düşünülüyor. Göktürkler Bozkurt ve Ergenekon, Uygurlar Türeyiş ve Göç, Kırgızların da biliyorsunuz dünyanın en uzun destanı olan Manas destanı vardır. Dede Korkut hikayeleri Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatmaktadır. Rusların destanı olan Igor destanı Rus-Kuman mücadelesini anlatırken Almanların Nibelungen destanında Atilla Etzel adıyla geçmektedir. Yazılı edebiyatta yazıtları, abideleri görüyoruz. Kırgızlara ait 6. yüzyılda mezar taşları bulunmuştur ki bu mezar taşlarını içeren yazıtlar Yenisey yazıtlarıdır. Yenisey Nehri yakınlarında bulunduğu için Orhun yazıtlarından 200 yıl daha önce bulunmuştur ama sadece mezar taşı olduğu için geniş bir bilgi vermez. Orhun yazıtları 2. Göktürk Devleti dönemindedir. Bakın bu da basit bir soru olarak geliyor. Hangi devlet döneminde yazılmıştır diye soruluyor. 1. Göktürk'ü de şıklara koyuyor. O yüzden dikkat edelim. Sırasıyla Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilmiştir. Türk tarih ve edebiyatının ilk örneğidir. Devlet yönetim sisteminden bahsettiği için ilk siyasetnamedir. Sosyal devlet anlayışı vardır. Çünkü abidede aç halkı doyurdum, çıplak halkı giydirdim ifadeleri vardır.
İsveçli Johann von Strahlenberg, isme bayıldım, bulmuş. Danimarkalı William Thomson da okumuştur. Bugün Moğolistan sınırları içindedir. Uygur yazıtları da Karabalasagun, Sine Uşi ve Moyen Çor ya da Moyen Çur abideleri olarak geçmektedir. Bunları da isim olarak bilmek gerekiyor. Bilim açısından baktığımızda 12 hayvanlı Türk takvimi var. Biliyorsunuz Çin bile bizden etkilenip alıp kullanıyor. Matematik ve astronomide gelişildiğinin kanıtıdır. Mumyacılık, kitap gelişmiştir. İlaçlar vardır, eczacılık gelişmiştir. Çin'den öğrenilen akupunktur da uygulanmaktadır. Çiçek hastalığını Uygurlar tedavi etmektedir. Kağıt ve matbaa yine ilk kez Uygurlarda görülür. Kütüphane de yine ilk kez bugünkü eğitim sistemlerinden biri olan örgün eğitim sistemini de ilk kez uygulayan Uygurlarda görülür. Sanat genelde Uygurlara kadar göçebe yaşamı olduğu için taşınabilirdir. Halı, kilim, çadır gibi Uygurlarla birlikte mimari gelişmiştir. Stupa denilen tapınakları vardır. Aynı zamanda Türk üçgeni denilen mimaride işte kubbe ile duvar arasındaki bağlantıyı sağlayan Türk üçgeni de Uygurlara aittir. Minyatür Çini sanatları gelişmiştir. Yine Uygurlarda ressama bedizci denmektedir. Ekonomi yine yaşam tarzı ile ilgili arkadaşlar. İpek ve Kürk ticaret yolları, Uygurlara kadar hayvancılık, Uygurlarla birlikte tarım gelişme gösteriyor. Yarmak, Türgişlerde madeni para, Çav, Uygurlarda kağıt para, bunun dışında Kamdu, Kuampo denilen bez paralar da vardır. Parayı ilk kullanan Göktürklerdir ama kendi adına para bastıran ilk devlet Bagatarkan yani Türgişler olmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk tarihinin kültür ve medeniyet kısmını da böylece önemli noktalarıyla özetlemiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Zaman sizin için aksın.